Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir baklava tarifi var. Gerçekten inanılmaz kusursuz bir baklava diyebilirim. Görüntüsüyle ve yufkasıyla. Bu arada yufkaları kendimiz açtık arkadaşlar. Hazır baklava yufkası kullanmadık. Şöyle tüm malzemelerimi, sıvı malzemeleri ilave ediyorum ama açıklama bölümüne hepsinin tüm miktarını ve kullandığım malzemeleri yazmış olacağım. Sizler de oradan bakarak kusursuz hazır bir baklava gibi görünen ama ev baklavası yapabilirsiniz. Bu arada yiyen herkes ya hazır yufkadan yaptığımı ya da böyle hazır bir baklava olduğunu düşündü. Ben çok üzüldüm gerçekten. Çünkü o baklava yufkalarını ben kendi ellerimle açtım. Dediğim gibi kusursuz, çok güzel böyle hem görünüşüyle hem de lezzetiyle gerçek dışarıdan aldığımız baklavaları aratmayan bir tarif arkadaşlar. Bu arada tüm püf noktaları vermiş olacağım. Videomun sonuna kadar mutlaka izleyin. Eğer ki sizler de böyle bir baklava arayışındaysanız veya yapmak isterseniz mutlaka videomu sonuna kadar izleyin. Çünkü tüm püf noktaları vermiş olacağım. Bu arada beni buraya kadar izlediyseniz küçük de olsa bir yorum yapmayı, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olursanız, beğeni yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomun başında da belirttiğim gibi arkadaşlar, sizler de bir baklava arayışındaysanız eğer ki mutlaka videomu sonuna kadar izleyin. İçerisinde vereceğim birkaç püf noktası çok önemli. Böyle kusursuz bir baklava ve bir hamur elde etmek için bunlar çok önemli arkadaşlar. Şöyle tüm sıvı malzemelerimi ilave ettim. Çok un vermeden, yani yavaş yavaş belli bir miktardan sonra masamın üzerine aldım ve yoğurmaya başladım. Yoğurmak çok önemli. Bu arada ben hemen hemen yarım saat yoğurdum. Aralıklı bir şekilde 15-20 dakika yoğurduktan sonra bir 5-10 dakika daha yoğurmuş oldum. Dediğim gibi masamın üzerine aldım. Orta yumuşaklıkta bir hamur olduğu için onu orta sertlikte bir hamur elde etmek için dediğim gibi yavaş yavaş unumu vererek ve sıkı bir şekilde, güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Şöyle eze eze yoğurdum. Dediğim gibi yoğurmak çok önemli arkadaşlar. Pütürlü bırakırsanız eğer yufkanız güzel bir yufka olmayacaktır. Tabii ki de olacaktır. Ama bu benim yaptığım baklava gibi Böyle incecik zar gibi olan bir yufkanız olmayacaktır arkadaşlar. Şöyle kontrol ediyorum. Hala yumuşak, elime çok yumuşak geldiği için yoğurdukça içerisine azar azar unumu ilave ediyorum. Mutlaka sizler de bu şekilde yapın. Belli bir miktar yoğuruyorum ve ardından bekletiyorum hamurumu. Beklettikten sonra bir 5-10 dakika beklettikten sonra tekrar masamın üzerinde yoğuruyorum. O zaman daha böyle bir pürüzsüz bir hamur ortaya çıkıyor. Biz de zaten onu istiyoruz. Şöyle hemen yoğurmaya başladım. Sıkı bir şekilde, dediğim gibi mutlaka sizler de böyle baklava yapmak isterseniz, bir arayışındaysanız mutlaka bu tarifin tamamen böyle hepsini, yazdığım miktarları ve söylediğim şeyleri yaparsanız sizler de böyle hiç baklava açmayan insan gerçekten baklava açabilirsiniz. Şöyle hemen yoğurup bekletip yufkamızı açmaya başlayalım. Şöyle bekletme süremiz bitti arkadaşlar. 15-20 dakika beklettik ve şöyle 10 dakika daha bu şekilde yoğuruyorum. Şöyle yoğurdukça fark edebiliyorsunuz, hamurumuz pürüzsüzleşiyor arkadaşlar. Bizler zaten bunu istiyoruz. Böyle çok sert değil, çok yumuşak da değil, orta sertlikte bir baklava hamurumuz var. Ve yoğurdukça ikinci aşamada gerçekten pürüzsüz bir hamur ortaya çıkıyor. Hemen şöyle hamurumu kesiyorum. Ortasını size göstereyim. Böyle deliksiz, pürüzsüz bir görüntüsü var. Zaten onu istiyoruz biz de. Şöyle hemen hamurumu toparlıyorum ve küçük küçük minik minik kesiyorum. Benimki her biri bir yumurta kadar, böyle küçük bir yumurta boyutunda. Tabii ki eğer ki daha büyük açarsanız daha güzel olacaktır. Açamazsanız da bir tık daha bezenizi büyük tutarsınız veya biraz daha kalın açarsınız. Ama gerçekten açabileceğiniz bir hamur. Bundan korkmayın sakın. Ortalama benimki 25 tane bu arada beze çıktı. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle minik minik dediğim gibi mandalina'nın küçük, böyle küçük bir yumurta boyutunda bezeler yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde bezelerimizi yaptıktan sonra hemen üzerine örtüyoruz. Dediğim gibi benim 25 tane çıktı arkadaşlar. Sizler bunu daha çok azaltabilirsiniz. Yani daha fazla da yapabilirsiniz veya daha da çok yapabilirsiniz açabiliyorsanız. Hemen şöyle hiç beklemeden nişastamızla beraber yaptığımız bezeleri açmaya başlıyoruz. Her birini bir pasta tabağı kadar büyüklüğünde açıyoruz ve kenara alıyoruz ve tekrardan üstünü kapatıyoruz. Dediğim gibi kabuklanmaması için şöyle çok fazla büyütmeden hemen şöyle gördüğünüz gibi avucumun içine dolduracak kadar yaptıktan sonra hemen kenara alıyorum ve tüm yaptığımız Baklava bezelerini açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Tüm bezelerimizi açtık arkadaşlar. Şöyle hepsini düzgün bir şekilde yan yana koyduktan sonra buradaki şey de çok önemli arkadaşlar. O şekilde bırakmıyoruz. Yani o şekilde üzerini örtüp bırakmıyoruz. Hemen şöyle temiz buzdolabı poşetlerim var. Ben aralarını açtım. Şöyle tepsime ikişer tane yan yana olacak şekilde ama üst üste koyup da aralarında mutlaka bir poşet olması gerekiyor. Yapışmaması için. Yani nişastalayıp bırakmıyoruz çünkü yapışma imkanı çok var. Bu arada yufkalarımızı yani bu şekilde açtıktan sonra baklava yufkalarımızı ortalama eğer ki evinizin içi sıcaksa yarım saat 40 dakika yeterlidir. Ama eğer ki çok sıcaksa buzdolabında bekletin arkadaşlar. Ortalama 1 saat kadar bekletin. Ben bir 40 dakika kadar beklettim. Oda sıcaklığında çok aman aman sıcak değildi. Eğer ki öyle bir sıcaklık eritecek kadar bir sıcaklık varsa mutlaka dolabınıza koyun. Bu arada kullandığınız un baklavalık, böreklik bir un olsun arkadaşlar. Onu başta belirtmeyi unuttum. Şimdi aklıma gelmişken onu da söylemek istiyorum. Bu arada ben mısır nişastasıyla açtım. Buğday nişastasıyla da açabilirsiniz. Ama mısır nişastası böyle altın sarısı bir görüntüsü olacaktır. Buğday nişastası böyle daha bir kahverengimsi, daha böyle bir koyu renkte olmuş olacaktır. Onun için sizler de eğer yaparsanız mısır nişastasıyla yaparsanız daha iyi olacaktır. Bu arada ben ilk etapta böyle 25-30-40 santim kadar açana kadar nişasta kullandım. Yani böyle ilk etapta kullandım aslında, ondan sonra vermedim arkadaşlar. Çok nişasta verirsiniz pütür pütür olur ve bu kadar ince büyük açamazsınız. Dediğim gibi böyle pürüzsüz bir yufkanız olmaz. Onun için mutlaka böyle nişastayı belli bir miktardan sonra 15-20 santim 40 santimden sonra nişasta sakın vermeyin ve açmaya devam edin. Dediğim gibi eğer nişasta olursa açamazsınız, inceltemezsiniz. O kesmiş olacak açmanızı. Ama böyle dediğim gibi zaten kendiliğinden açılacaktır arkadaşlar.
Bu şekilde açmaya başladım. Bu arada diğer söyleyeceğim şey de zemininizin böyle kaygan, pürüzsüz bir zemin olması gerekiyor. Ve eğer ki varsa elinizde metal oklava olursa daha güzel olacaktır. Benim yok, ilk fırsatta onu da almış olacağım. Böyle benim bir mermer masam olduğu için o yönden çok şanslıyım. Dediğim gibi çok pürüzsüz bir zemin. Şöyle sizlere göstereyim. Gerçekten çok güzel, böyle zar gibi incecik bir yufkamız oldu arkadaşlar. Hemen şöyle fırın tepsimin boyutunda kesiyorum. Fırın tepsimi bu arada tereyağı sürdüm. Böyle katı bir şekilde sürdükten sonra yufkalarımı tek tek şöyle hemen bu tepsimin boyutunda kesiyorum. Kenarlarını içine alıyorum ve şöyle kat kat bir 25 kat yapacağımız için ilk etapta 12-13 tane bu şekilde seriyorum. Oradan sonra artık kenara ortalarını kesip kenara alacağım. Birazdan size göstermiş olacağım. Ortasına yani üzerine sereceğimiz baklavaları da kenara kaldırıyorum. Sonradan düzgün bir şekilde üstü gelsin diye. Hemen şöyle görüyorsunuz, bol nişasta veriyorum. Artık bundan sonra vermiyorum arkadaşlar. Mutlaka sizler de böyle yapın. Çünkü dediğim gibi sonuna kadar bir nişasta verirseniz bir pütürlük olacaktır. Açamayacaksınız. Buna da dikkat edin arkadaşlar.
Artık baklavamızın orta kısmına, yani cevizini verme aşamasına geldik arkadaşlar. Şöyle ben büyük bir kase kadar ceviz kullandım. Sizler dilediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. Fındık koyabilirsiniz. Antep fıstığı koyabilirsiniz. İçerisine koyacağımız size kalmış bir şey arkadaşlar. Elinizde hangisi varsa. Şöyle sizlere inceliğini göstermek istiyorum. Gerçekten o kadar güzel oldu ki. Yani o kadar zevk aldım ki bunu açarken yaparken. Sizler de eminim öyle olacaksınız. Şöyle dediğim gibi ben ceviz kullandım. Çok ince kıymadım. Çok iri de bırakmadım. Orta derecede bir doğrama şekli yaptım arkadaşlar. Bundan sonra yapacağımız yufka çok önemli. Kesim çok önemli daha doğrusu. Tekrardan yine aynı şekilde açıyoruz. Ama kenarlarını cevizden sonra kenarlarını hep böyle cevizin üstüne alıyoruz. Ama ortasını kenara alıyoruz, kaldırıyoruz. Yine bir Buzdolabı poşeti açıyoruz. Üst üste gelmesi sorun değil. Açıldıktan sonra yapışmayacaktır arkadaşlar. Şöyle 11-12 taneyi açıyorum. Yani tek tek açtıktan sonra ortalarını alıyorum. Kenara koyuyorum. Tepsimin kenarlarından kestiğimde tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Yani artık böyle 12 tanenin sonu bittikten sonra tek tek şöyle gördüğünüz gibi sermeye başlıyorum. Yani kenarlarını da içerisine koymuş oluyoruz. Farklı bir yere gitmiyor arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi kenara açtım. Hepsini kestim. Üst üste koydum. Ardından cevizimi koyduktan sonra kenarlarını içerisine koydum. Ve böyle tepsimin boyutunda kestiğimde tek tek serdim. Aralarına da şöyle ben tereyağı sürüyorum. Tereyağımı da nasıl yaptım? Erittim. Çok yakmayacak bir şekilde erittikten sonra içerisine sıvı yağ koydum. Ama tabii ki de ayranını ve köpüğünü aldıktan sonra arkadaşlar mutlaka o köpüğü ve ayranını ayıklayın. Yani sade bir yağ oluşturun. O çok önemli. Yarı yarıya kullandım. Yarı yarıya sıvı yağ ve tereyağı kullandım. Bu arada baklavamı güzel kesmediğimin farkındayım. Bu da nazar olsun diyelim. Bir anlık böyle bir gitti. İnşallah bir dahakine daha bir dikkatli bir şekilde keseceğim. Ama toparlamış oldum. Hiç önemli değil. Bu arada üstüne tereyağı dökmüyoruz arkadaşlar. Mutlaka sıvı yağ dökün. Dediğim gibi üzerine tereyağı sürmüyoruz arkadaşlar. Üzerine bir su bardağı 200 milimlik bardaktan sıvı yağ gezdirdim. Şöyle benim gibi hani hazır aldığımızda böyle bombeli bir baklava oluyor ya, mutlaka böyle iki kaşığın veya iki çatalın arkasıyla bu şekilde üstten içe doğru, yani alta doğru bombe şeklini verin arkadaşlar. Dediğim gibi dışarıdan aldıklarımızda bu şekilde oluyor. Tam bir hazır baklava olmuş oluyor. Dediğim gibi aralarına zaten biz birer her katına tereyağı sürdüğümüz için üzerine mutlaka sıvı yağ sürün arkadaşlar. Yani bir su bardağı kadar gezdirin. Şöyle fırınıma attım. Fırınımı da ilk etapta 170 derecede, oradan sonra da 180 dereceye alıyorum. Sizlere onu da yazmış olacağım. Ve sonradan tatlımın şerbetini veriyorum. Şerbetimin miktarında onu da yazmış olacağım arkadaşlar. Dediğim gibi yapmak isterseniz açıklama bölümüne bakın. Detaylı bir şekilde şerbetimin miktarını, kaynama şeklini, ne kadar şeker kullandığımı hepsini yazmış olacağım. Bu şekilde bir yarım saat, bir saat kadar bekletiyorum. Ve sizlere şöyle de dediğim gibi göstermek istiyorum. İlk etapta da göstermiştim. Gerçekten çok güzel bir baklava oldu.
Sizler de böyle kusursuz, çok güzel, hazır gibi görünen ama ev baklavası yapmak istiyorsanız mutlaka söylediğim şeyleri, yani birkaç tane püf noktasına dikkat etmeniz yeterli arkadaşlar. Benim baklavalar bu şekildeydi. Gerçekten çok güzel oldu. Hem lezzetiyle hem de görüntüsüyle sizlere şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Gerçi hoşuna gitmeyenler oluyor böyle bazen mıncıkladığımda gösterdiğimde. Ama mecburen göstermemiz lazım tüm detayları. Gerçekten çok çok güzel oldu. Eğer ki dediğim gibi beni buraya kadar izlediyseniz videolarımı beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız, küçük de bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.